Araştırmanın amacı yani vizyonu mutlaka bir değişim teorisine dayanmalıdır ve başından beri çok net bir şekilde spesifik bir hedefe hizmet etmelidir. Bu vizyon bazen keşifle ilgilidir. Yeni bir ürün keşfetmek, yeni bir pazara girmek, yeni iş yapış şekilleri bulmak. Bazen de optimizasyonla ilgilidir. Yani mevcut ürünlerin, mevcut iş yapış şekillerinin geliştirilmesi üzerine kurulabilir. Ya da sadece ölçümlemekle ilgilidir. Gelinen durumun tarafsız ve dürüst bir şekilde değerlendirilmesi için iyi bir ölçümleme gerekir. Araştırmanın vizyonu, amacı ne olursa olsun mutlaka proaktif olmalı, güncel konuları ele almalı, mevcut sosyal ve ekonomik değişiklikleri hesaba katmalı ve tüm paydaşlara ilham verebilmelidir. Araştırma ile ilgili daha fazla bilgi için bu video serisindeki videoları tıklayabilir ya da Xsights Akademi'de açtığımız eğitimlere katılabilirsiniz.